Şu an tüm müşteri temsilcilerimiz doludur. Sizi beklettiğimiz için özür dileriz.
Sen var ya sen, yeminle kafa zehire.
Öncelikle konuşmalarımız müşteri memnuniyeti adına kayıt altına alınmaktadır. Ben Tezene, buyurun. İsmail Tesisat, Tatbikat, Tahkikat, Holding bünyesinde size nasıl hizmet verebiliriz acaba? Musluğunuz bozuldu. Damlatıyor, arıza var. Evet, tabii ben adresinizi alayım. Hı hı. Adresiniz alındı, kaydınız oluşturuldu. Hiç merak etmeyin, ekibimiz jet hızıyla yanınızda olacak. Sevgiler.
Ya tezenim sana yuh diyorum, başka da bir şey demiyorum. Nereden aklına geliyor kız bunlar senin? Vallahi biz bu hızla devam edersek var ya çok yakında tesisatçı holding kurarız seninle beraber.
İsmail boş boş konuşma da fırla hadi.
Öyle bir fırlayacağım ki alem fırlama görsün kız. Pardon da ben nereye fırlayacağım tezene?
Bu adrese fırlayacaksın şapşik. Al.
Bunlar var ya hep aşktan.
Ha, genetik değil yani. Çocuğumuza geçmez diyorsun.
Yok yok asla geçmez. Sade ikimizin arasında kalır. Bye. Evet, tamirat bitti. Kontrol edebilirsiniz. Musluğunuz artık damlatmıyor.
Teşekkür ederim ustacığım. Eline ayağına sağlık. Buyur.
Rica ederim efendim. Ne demek görevimiz. Kesenize bereket.
Pardon ustacığım.
İyi günler beyefendi.
Buyurun.
Merhaba. Efendim müşteri memnuniyetini test etmek için bir anket yapıyoruz da birkaç soru sorabilir miyim acaba, müsait miydiniz?
Tabii buyurun.
Servis çabuk muydu?
Evet.
Hizmetten memnun kaldınız mı?
Evet.
Tesisatçı güler yüzlü davrandı mı?
Evet.
Bizi bir yakınınıza tavsiye eder misiniz?
Evet, ederim.
Yani bir yakın, iki yakın, beş yakın kaç olur en son? Kaçta anlaşırız sizinle?
Birkaç kişi komşulara falan söylerim işte.
Diyorsunuz, olur, çok güzel. Kendimizi geliştirmek için neler yapabiliriz sizce biz?
Bilmem ki. İyi işte böyle ya. Bir kusur falan görmedim.
Peki şimdi bu sorunun cevabını boş bırakıyorum ama bir sonraki gelişimde tekrar soracağım. <laughs>
Ne yapıyorsunuz Tezene Hanım? Oldu olacak müşteriye ev ödevi de verseydiniz.
O da olacak İsmail Bey, o da olacak. Bakın efendim biz bir numarayız bu sektörde ve daima bir numara kalacağız.
Biz müsaadenizle yol alalım ufaktan. Buyurun Tezene Hanım.
Geçmiş olsun efendim. Hayırlı olsun, iyi günler.
Sağ ol.
Sağ olun. Buyurun İsmail Bey.
Hemen geliyorum şunu toplayıp.
Kesenize bereket. Sağ olun tekrar.
Eyvallah ustacığım.
Hayırlı günler.
Bereketini görsün ustacığım, sağ ol.
Ben buraya bırakıyorum terlikleri.
Hallederim.
Aa, aşkım bak görüyor musun, yoğunluğumuzdan müşterilerimiz bizi bulamamış ve bize not bırakmışlar adresi. Hadi aşkım kolay gelsin sana. Sen git, ben ilgileniyorum.
Sağ ol. Sana da kolay gelsin.
Bye. Aç aşkım, güçlü aşkım benim. Abla seversin.
Sağ olsun.
Aşkım hoş geldin bebeğim.
Ah ah, bu neymiş be arkadaş? Dalga geçtik. Marketing, marketing falan filan diye. Karınca yuvası gibi çalışıyor dükkana bak vır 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 giren çıkan belli değil. Para istifliyor bunlar be ya. Ulan Cuma. Senin de bir şeyler yapman lazım. Böyle kös kös oturmakla olmaz. Hadi çalıştır aklını bakalım oğlum. Çalıştır aklını Cuma. Hadi bakalım. Kös kös oturma, kös kös oturma. Kalk bakalım. Hadi oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.